Aralık 2023 Başkent Yarka Yumurta olarak yine videolarımızı güncel çekiyoruz. Üretimini yaptığımız yumurtaları Ankara Hasköy Güneş Evler yumurta satış depomuza getiriyoruz. Burada yumurtalarımızın paketlemesini yapıyoruz ve siz değerli müşterilerimize yumurtalarımızı ulaştırıyoruz. Üretimini yaptığımız yumurtalar krem yumurtalar, medium boy, large yumurtalar, beyaz ve beyaz medium yumurtalarımızdır. Ankara Hasköy Güneş Evler yumurta satış depomuzda bu yumurtalara ulaşabilirsiniz. Görüldüğü üzere sevkiyatını yapacağımız yumurtaları paketliyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi Başkent Yarka Yumurta, Yarka ve Yumurta'da kalitenin ve güvenin adresi.
5-5 olacak. 5-5. Baştan gel. Baştan.